Rap Show'un üçüncü sezonunun komik anlar bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar ikinci sezon komik anlar bölümünü yayınlamıştık. O kadar çok sevdiniz ki, <laughs> o kadar çok beğendiniz ki dediniz ki üçüncü sezon komik anlar da olsun. Biz de dedik ki tabii ki olsun. Böyle güzel videoların devamının gelmesi, Rap Show'un yeni sezonlarının gelmesi, sezonlarca devam etmesi için abone olmayı, yorum atmayı, zili bildirimleri açmayı unutmayın. Bunlar çok önemli biliyorsunuz. Harika bir üçüncü sezon komik anlar derlemesi sizi bekliyor. Ben yaparken de, kurgularken de, izlerken de çok eğlendim. Umarım siz de güzel vakit geçirirsiniz. Hazırsanız Rap Show üçüncü sezon komik anlar başlıyor. Banka hesaplarında toplam ne kadar var? Kameraya gösterir misin?
Gösteririm.
Nasıl yani? Şaka değil mi?
Yo.
Evet, başka hesap. Nasıl yani Sarp?
Ya şey tek tek bütün hesaplarımı göstermeyeyim değil mi?
Ta- tabii ki de.
Yani kullandığım hesabımı göstereyim. İçinde para yok gerçekten arkadaşlar.
Nasıl?
Bayağı yok ya, şaka yapmıyorum.
Para yok.
Ha varmış.
Atayım bir şey taşıyayım mı <laughs> falan diye.
Varmış. Gö- gösterebilirim. Bu arada şey hesabımda kısıt var dokuz yüz liralık, o da gözüküyor. <laughs>
Ya şu an bir ilke imza atıyoruz. Bu benim için çok epik bir an. Kocaman bir alkış Sarp önce. Yani ben bu fanusu yesem şu an.
Kapatayım mı?
Evet evet oldu.
Oldu mu?
Bak kimler geldi kimler geçti Sarp buraya. Ama tüm para da o değildir şimdi. Yoksa çünkü vallahi bir şey lazımsa söyle açayım var ya.
Yani
<laughs> O muhabbete geldim çünkü. Neden nasıl gösterirsin ya?
<laughs>
Şansın olduğunu bilsen Türkiye'den doğrudan yürüyeceğin ünlü isim kim olurdu?
Söylemeyeyim, belki şansım olur. Yani şimdi söylersem hiç olmaz yani.
Belki de. Hiç olmayacak. Şey diyecek, ay Ezi'ye bak falan <laughs> hayalindeymişim. <laughs>
<laughs> Yo, şeyi çok beğeniyorum ya. Kuş Uçuşu diye bir dizi var. O dizinin başrolündeki kız çok güzel abi. Ha, çok güzel kız.
Şansın olduğunu bilsen yürür müsün?
Ya tamam işte al kabul et. Verdik işte <laughs> cevabı. Daha ne diyeyim sana yani.
Şimdi Miray Daner izliyor değil mi? Senin hayranınmış kız mesela meğer böyle bütün Ludovico posterleri falan. Şu cevaptan sonra şansın kalmadı zaten artık yani. Hazırsanız Rap Show başlıyor. Acayip. Her bölümü istiyorum bu adamı, acayip.
Bravo. O farklı bir ıslık bu arada, biliyor musun? Abi yaparken ağzına bak bir ama.
O ne lan?
Ağzına bak ama.
Kero gel. Ben bunu göstereceğim. Kero'yu zaten Eray'ı bilenler herkes tanıyordur herhalde.
Evet.
Kero gel brocum. Gel, hoş geldin. İyi brocum, öpüşüyor muyuz? Oo. Sırtımı da ovazlıyor. Gel. Şu ıslığı ovazlamak ne oğlum bu arada?
Ovazlar abi. Ovazlar abi.
<laughs> Lan beni de çıldırttınız. Şu hareketi bir yapalım mı? Gülmeyeceğiz. Gel gel burada. Burada.
Ama
Kocaman bir alkış Kero'ya.
Bravo, bravo. Onun tamamlayıcısı olarak bende de şu var.
Bu ne?
Gir arabesk bir tane.
Gir.
İnadına yaşıyorum ama yine dünya. <laughs> Yalanmış aşklarınla.
Sonra beni niye sevmiyorlar diyorsun ya. Telefonu bir daha çıkartırsın, o telefonu fırlatırım.
Aslanım aradı.
Kim aradı?
Aslanım.
Açık mı var senin? Senin açık canın mı var senin?
Yok ya.
<laughs> Senin açık canını yerler senin.
Ya yok ya.
<laughs> Bana su şişesini satmanı isteyeceğim senden. Hayatım şimdi bu su şişesini alıyorsun. <laughs> Biraz da ofansif espri yaparsan.
Pazarlıyorum.
<laughs> Beni yakaladın şu an.
Şimdi insanlar susar. Ama suyu nereden içtiğine bağlı.
Bardaktan.
İstersen cebine koy, kapat, devam et.
İstersen <laughs> üstüne otur keyif al abi.
Tam da isteğine göre böyle bir şişemiz var. Bu şişeyi her türlü kullanabilirsin. Her şeyle. İstediğin her şey için bunu kullanabilirsin.
Hocam su içmek dışında ne yapabilirim ki bununla? Çöp olacak gidecek.
Şimdi bunu böyle yaptın.
E, anası s*** şu an onu.
Hayır, öyle bir şey olmadı. Şöyle cebe bir atarsın. Dışarı çıktın.
Evet hocam.
Yolda geçerken böyle bir susaman geldi değil mi?
Susamam geldi.
Susaman geldi. Şu şöyle çıkardım mı? Yaptım mı olay.
Bence bu arada bak ya, gayet geçerli bir açıklamaydı.
Kapağını versene. Kapağını ver. Senin böyle takipçiler vardır. Cellat'ın nefesiyle görmüş olduğunuz bu su şişesini <laughs> böyle pazarlanır hocam. Kendisi TikTok'ta inanılmaz içerikler yapıyor. Cellat'tan harika bir hediye. Bence alırsınız, koyarsınız, arada açarsınız diye cellatı solursunuz içinize.
Ya cellat kim abi?
Cellat kimdi a**ım işte. <laughs> Kocaman bir alkış. En büyük korkun.
Karanlık.
Kedi. Kedilerden çok korkarım abi.
Ciddi misin sen?
Evet.
Benim iki tane kedim var.
Ben korkuyorum kedilerden.
Biri on sekiz yaşında. Kerim de aynı yaşta. Şaka maka bak yemin ediyorum. <laughs> Oğlum benim
Kerim'le aynı yaşta.
Nasıl yani ya?
kedim, yemin ediyorum bir kedim on sekiz yaşında, bir kedim sekiz yaşında, köpeğim de bir buçuk yaşında.
iki bin beşli kedi.
Sen benim kedimle aynı yaştasın.
Senin kedin müzik yapabiliyor mu abi?
Ya ne alaka oğlum, sen kimle yarışa girdin şu anda ya? Benim kedimle niye yarışıyorsun sen?
Ya işte. Ya işte abi.
İsim niye güzel biliyor musun? Artık insanlar sözlerden, ritimden ziyade biraz da insanın profilini dinliyor. Mesela hani Batuflex'i dinlemek isteyen insanlar var.
Hmm.
Girdiğim beatler değişiyor ama dinleyen insanlar sabit ve dinliyorlar.
Batuflex dinlemek diye bir şey yok benim için. Benim için iyi şarkı dinlemek diye bir şey var.
Nasıl yok ya? Sen o zaman beni o kadar sempatik bulmuyorsundur.
Estağfurullah. Hiç kimse için böyle düşünmüyorum ama ben.
Mesela hani hiç kimse için. E sen yalan konuşuyorsun.
Evet, bir kişi için... Ha...
Kameraya oynuyorsun burada yani.
Ben... <laughs>
İnanmadım ya gene.
Sen yalansın ya. <laughs> Sen ama ama sen kahpelik yapıyorsun ya.
Yalandır bu yani. Bu kişi olduğu için dinliyorum, bir şans veriyorum, bakıyorum.
Ha var, benim var. Bir kişi var ama öyle.
Kim?
Ya şimdi belki aran kötüdür falan söylemeyeyim bence.
Kim?
Şehinşah.
Okey, olabilir. Ben...
Bozuldum. <laughs>
Hayır, bozulmadım çünkü karakteristik bir müzik yapıyor ve kendi profili var. Bunu sevebilirsin yani, anladın mı?
Ama. <laughs> Ezel bu arada gelmiş geçmiş en iyi Türk dizisi teknik anlamda. Çağının çok ötesinde bir dizi.
Abi Kurtlar Vadisi sen o a**ına koyayım senaryosunu.
Var. <laughs> Ben senin amına bir dakika ne oluyor?
Ya hayır sana sana değil sana değil.
<laughs> İlk doksan yedi mi?
Ko- Tabii ki de ondan bahsediyorum.
Tamam.
Başka bir şey değil.
Batucuğum ben pandemi döneminde Kurtlar Vadisi'ni izlememiş bir adam olarak bu yaşıma kadar ilk, ilk, <laughs> sen Kuzey Güney'i izlememiş sap saçmalık bir adamsın ama birbirimize hakaret et.
Saçmalıksın. Abi Kuzey Güney ben baktım biraz. Ya bunu da kırıtıyor ya. Kıza Cemre'ye bir şey...
Saçmalıyorsun şu an.
Delikanlı adam onu mu izler?
Lan Ferhat sahnesi.
Kurtlar Vadisi'nde testere Necmiye racon kesiliyor, anladın mı?
Sen hiç senin o bıyığını s**eceğim ben Ferhat sahnesini izlememişsin belli.
Biraz da umutsuz ev kadınlarına yer vermeyelim mi?
<laughs> Arkadaşından Muhteşem Yüzyıl önerisi gelmesi.
Mesela Muhteşem Yüzyıl çok iyi bir yapıt, evet ya, o da olabilir ya.
Allah sizi Kuzey, Güney ve Ezel'e aa, Muhteşem Yüzyıl'a okey mi?
Ama Muhteşem Yüzyıl'a çok ünlü oyuncular girdi, çok para harcandı, çok büyük, bilmiyorum.
Bro Ezel kadrosunu sayayım mı sana?
Tam biliyorum, Ezel izledim mi? Ufuk Bayraktar'dı değil mi?
Evet.
Ben çok beğeniyorum.
Ramiz dayının gençliği be.
Ben Ufuk Bayraktar'ın oyunculuğunu gerçekten çok beğeniyorum.
YouTube'da şeyler var, gördün mü hiç? Ramiz dayının gençliğini tek bir sekans yapmışlar.
Gençlik.
sekiz saat dokuz saatlik.
Hayır bu arada ben onu tekrar tekrar izledim. Bak çok büyük saygım ve beğenim var.
Gençliği sahnesini mi?
Tabii ki de. Hayır ben Ezel, Ezel'in de çoğunluğuna hakimim.
Abi çok acayip. Ha komple.
Ve gençlik sahnelerinin hepsine hakimim. Ama Kurtlar Vadisi ile kıyaslanabilecek bir senaryo pozisyonunda bir dizi yok Türkiye'de.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler.
Yani Ca- Çakır'ın hayatı s**kildi yani.
<laughs>
He. Ömer'in yüzünde işte Çakır'ın hayatı s**kildi. Adam öldü mesela hani, anladın mı?
Öldü öldü. Ömer'in de yüzünü değiştirdiler.
Yüzünü değiştirdiler.
Ömer'e ihanet ettiler.
Hala kız peşinde koşuyor. Diğer tarafta ülkeyi karar veriyorlar. Hani ülke acaba Orta Doğu'da ne yapalım falan. Sen diyorsun ki Eyşan beni mahvettin. Ha, abi bu ne Allah aşkına ya.
O repliğin devamı ne lan? Ömer'in yüzünü değiştirdilerin devamı.
Polat'ın da yüzü değişmemiş miydi zaten?
Polat'ın da yüzü...
Tamam.
Hayır, Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Bir tanınmış replik. Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Devamı neydi onu unuttum ya.
Burada da şey var değil mi?
Polat'ın da yüzünü değiştirdiler.
Yengeye Elif dedin usta.
Evet.
Aa usta sen ne yaptın?
Ya.
Ne oldu Memati? Yengeye Elif dedin usta. <laughs>
Felek dayandım gülüm.
Bak bak bir de Kurtlar Vadisi'nde şey sahnesine bayılıyorum. Emrullah bile falan makarasını yaparız. Abdülhey'in menemen sahnesi hatırlar mısın?
Onu hatırlayamadım ya.
<laughs> Abdülhey çöp topluyor, tamam mı?
Ha tartışılıyor melemen, onu mu diyorsun?
İlk, ilk, ilk tanışma Polat'la Abdülhey bir kulübede menemen yiyorlar ama ortamdaki hijyen seviyesi eksi yetmiş dört yani. Sonra Polat böyle Polat böyle menemeni bana yiyor falan.
İşte bu yüzden seviyoruz. Erkek erkeğiz daha amına koyayım.
Sonra sonra karşılaşıyorlar değil mi? Aradan zaman geçiyor. Abdülhey diyor ki beni tanıdın mı diyor. Ne diyor hatırlamıyorum da. Polat da diyor ki böyle menemen yapan adam unutulur mu Abdülhey? <laughs>
Ya sırf birinci, bak birincilik sırasından ikinciye düşüreyim diye bu repliği söyledim değil mi?
Abi
Çok kötü çünkü amına koyayım ya.
böyle menemen yapan adam unutulur mu? Erotik bir cümle abi bu arada ya.
Çok kötü. Hayır bak sürekli erkek var ve arada sırada olayın dışına mecbur çıkabilir, anladın mı yani?
Sahnenin ortasında müziksiz dans etmek mi? Fanustan bir kağıt çekmek mi?
Sahnemin ortasında müziksiz dans ederim ya.
Burada hocam. Buyur gel o zaman.
Ederim bu arada ya. Hiç mi yok müzik? Ağzımla yapsam bir gün her şey son bulunca, saatte aşkları bulunca. Ama devamını unuttum ya. Devamını unuttum.
Ben de sol Rolex bir şey diyecek sanarken neydi o?
Ya saçmalıyorsun. Bir gün her şey son bulunca, sahte aşkları bulunca, unut onu sen de unut. At kendini diskolara. Kaldır elleri sal.
<laughs> Her sahne sonunda söylediğim bir cümle var. Bunu beraber yapalım mı? Bir cümle sen, bir cümle ben.
Tamam.
Beni sevin sevmeyin.
Dinleyin ya da dinlemeyin.
Ama şunu da asla unutmayın.
Size hiçbir zaman, hiçbir şekilde, hiçbir yerde, hiçbir şey için...
Ulan bir cümle de ben <laughs> söyledim. Nasıl al <laughs> Nasıl alışmış gümbür gümbür söyle.
Sonunu sana bırakacağım.
Ya böyle mi anlaştık biz?
Özür dilerim.
Ben de çok heyecanlı bir cümle böyle bekliyorum sıramı burada gariban gibi. Instagram'ımda Barbie filtreli fotoğrafını çekip paylaşmam mı yoksa bir tane ceza çekmek mi? Barbie'li falan düşünsene yaratılan bir stabil imajı.
Ya çok da tatlı komik bir fotoğraf olabilir aslında ama çekeyim.
Tarık'ı hiç tanımamışız <laughs> bence.
Ne olduğunu ne olduğunu biraz merak ettim ya. Burada bir şey var bakalım.
Hadi bakalım.
Oyun boyunca karşındakine tatlım diye hitap et. Oyun...
Bu oyun boyunca artık bana her cümlenin başına tatlım diyeceksin.
Tamam tatlım.
<laughs> Daracığım.
Söyle tatlım.
Instagram D M kutundaki dördüncü sohbetini kameraya göster. Birinci kutundan bahsediyorum burada yani böyle cayır cayır cevap verdiğin ya da fanustan bir ceza çek.
Çekeyim mi? <laughs> Aa!
<laughs> Ama artık geri dönüşü yok.
Grrr. Ver lan telefonu. Tamam.
Bana tatlım demiyorsun uzun süredir, bak bozuluyorum.
Ama çok hani çok özel bir şeyse
<laughs> İşte Dara o riskleri almayacaksın o zaman. Ve bana ve bana ve bana otuz senedir hiç tatlım demiyorsun, ben trip atmaya başlayacağım.
ama açmadım bir dur ya. Özür dilerim tatlım ama hani
Hayatım kararını ver.
ne çıkabilir ya?
Bana hiç tatlım demiyorsun hala. Tarık aramızda bir sorun mu var?
Özür dilerim tatlım.
Bir, iki, üç, dört. Aa, Impala var.
<laughs>
<laughs> Bu arada çok çalışılmış gibi oldu ama gerçekten Impala var bu arada.
Evet efendim.
Özgür'e niye cevap vermiyorsun sen peki?
Aha şeyi be, be, beğeni atmışım mesajına.
Kendi kendine konuşmuş gibi.
Senin de gönlün var ama ben değilim. Olursa nasip ya olmazsa kader diyelim.
Bakın ağzı açık okudu, gördünüz mü?
Sagopa Kajmer benim için nokta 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 nokta.
İdol.
Yani aynı aynı şeyi söyleyecektim ben de belki de. İlk bana soruyorsun sonra ona.
Abi bu sorunu aranızda çöz. <laughs> Hayır bak siniri gördün mü?
Lödi de tersini söyle.
İlk onu soruyorsun sonra bana.
<laughs>
E de...
Yani şey nasıl diyeyim? Çocukluk rap'e başlama hevesimiz yani. Yalan söyle.
Büyük yalan.
Hayır ya gel, öyle.
Ne, ne oldu? Arkamdan
Öyle öyle bu arada
Ya
bir iş mi
öyle.
sen kim vardı abi biz rap'e başladığımızda yani?
çevrildi?
<laughs> Ceza da vardı.
Ya tamam.
Fuat abi de vardı.
Hepsi ya.
<laughs>
Hepsi yani.
Can'ın semtine gelmişim, bari bir ziyaret edeyim. Hani çoktan beridir biz denk gelemiyoruz. Bağcılar'da. Biliyorum ama hani yakın olduğu için. Evet, intro verme. Dedim ki Bağcılar'a geçelim buradan. Belki bir iki takılırız.
Bir şey diyeceğim. Ayda bir kere araşmıyor muyuz böyle?
Araşıyoruz.
Philip Lane hayırdır ya? Abi sen var ya.
Abi sen ne yaptın gözünü seveyim ya.
Lan ba, ba...
Altı asgari ücret bu eşofmanın fiyatı ya.
Altı mı?
Nasıl ya? Altı mı o altıdan düşmüştür
Altı mı?
<laughs>
şu an. Tamam geldi.
Altı, altıya paçayı verirler.
Abi ben biraz daha haktanmış gibi hani böyle yaklaşmak istedim burada.
Ya Rıdvan abi sence halktan kolyeye baksana abi.
<laughs> iki binli yılların başı. İkiniz de ufak çocuksunuz. Küçük Wolker da evde sıkılıyor. <laughs> Bunu gören ailesi hemen Canbay'ın ailesini arıyor. Canbay'a söyleyiverin de gelip Wolker'ı alsın biraz gezdirsin. Çocuk çok sıkıldı diyor. Bunu duyan Can...
Bütün zaten öyle bir şey olmuş.
Bu hikaye gerçek zaten bu arada.
Evet bak.
O yüzden buna istinaden yani çalışılmış rap show'dasınız ya. Bunu duyan Canbay hemen koşup Wolker'ı almaya gidiyor.
Küçük Wolker'ı gezdirme olayını onu bir dallandırırsak hani küçükken olan Wolker.
O bak bak buralara dinlemediğin için çok pişman olursun bak. Ulan iki binli yılların başı diye başladım be adam.
Ya
Bak dur dur. Canbay'a söyleyiverin de Wolker'ı biraz gezdirsin, çocuk çok sıkıldı diyor. <laughs> Ulan sen adi herif seni.
ben mi adiyim burada?
Çocuk çok sıkıldı diyor. Bunu duyan Canbay hemen koşup Wolker'ı almaya gidiyor. O esnada mahalleden bir esnaf Canbay'ı lafa tutuyor. Canbay acelem var gitmem lazım demesine rağmen Wolker'ın heyecanla onu, onu beklediğini bilen Canbay daha fazla Wolker'ı bekletmeye dayanamıyor. Daha fazla küçük Wolker'ı bekletemem diyor.
<laughs> Tövbe tövbe.
Esnaf amca... <laughs>
Kurban oldum. Bak.
Küçük demeyelim de şimdi.
Ee,
Küçük ne demek?
Küçük...
küçük ne demek?
Ne demek?
Bir...
Rıdvan abi bir şey diyeceğim, bunlar biz de buraya taşak geçmeye çalıştılar.
<laughs>
Harbiden ha.
Onur'un şarkılarda şey var ya böyle nameleri böyle geliyor gidiyor falan diye. <laughs> Geliyor gidiyor. <laughs> Nasıl Ozbi olunur part bir. <laughs> Cümleleri yu diye uzatıyorsunuz arkadaşlar.
Ya yemin ediyorum, yemin ediyorum <laughs> Allah çarpsın ki öyle yapmıyorum.
Yemin ediyorum öyle yapıyor arkadaşlar.
Bu ne lan, geliyor, gidiyor.
Nasıl Ozbi olunur? <laughs> Aa işte bak harika bir şarkı değil mi?
Kafamda kötü kötü sorular dönüp dolaşıyor hayatın içine. Bakıyorum bu Dorukcan piç. Bir şeyler söylemek istiyorum lan içine.
<laughs> Sinirlendi.
Sinirlendim ve takmıyorum ulan s**kime.
<laughs> Bakın gördünüz mü? Yo yo diye. <laughs>
Yo yo.
Bakayım şiire. Bana ne hava soğuk. <laughs>
Oğlum
Üşüyorum. <laughs> Tamam tamam yapmışım.
bana ne? Hava soğuk, üşüyorum. Üşürsen üşü. Bana ne? Dışarıda kar yağıyor. Yağarsa yağsın, sana ne? Fakirin yiyeceği yok.
Allah düşünsün bana ne? Maaşlara zam yok. Bende para çok bana ne? Duydum ki karın ölecekmiş. Ölürse ölsün sana ne? Bu ne lan? Karın ölecekmiş. Ölürse ölsün sana ne? Ne? Sen niye?
Nameler gelince tam bir Ozbi şarkısına dönüyor her şey ya. Çıldıracağım ya.
Duydum ki karın ölecekmiş. Ölürse ölsün sana ne? Sana miras kalacakmış. Yahu baştan söylesene.
<laughs> Kocaman bir alkış. Oh.
Konser yapmayı ben çok seviyorum. Konserlerde de dağıtıyoruz ya. Dağıtmayı seviyoruz yani. Ha.
Senin canlı performanslar da çok acayip be. Orkestrayla bu arada konser veriyorsun.
Sen geldin mi hiç lan?
Gelmedim, çağırmadın ki.
<laughs> Acayip be.
İnternetten gördüklerimiz hep böyle. Ne yapalım, fotoğraflardan like'ladığımız kadar böyle.
Yani.
Orkestrayla yaptığını biliyorum. Atmosferin çok acayip olduğunu biliyorum. Hatta demin Hypers'la konuşurken bile aşağıda arkadaşlar çizdi. Yani senin konserine gelenler olmuş.
Hı.
Adamın dedi canlı performans çok acayip dedi. Yani o sahnede izlemeniz lazım falan dedi. Dedim bilet fiyatları malum abi.
Keşke izleseydim ya.
<laughs> Çağırmadı dedim.
Lan haber etseydim geleceğim.
<laughs> Ya şaka yapıyorum.
dokuz Şubat'ta var konser.
Nerede?
Beşiktaş İF'te gel.
Gidiyor muyuz hep beraber?
Gel konsere.
Bir kuruş vermeyiz. <laughs> Böyle bir ekibiz bize.
Aykut
Sanata saygımız yok bizim.
Aykut buna bir adisyon açın.
<laughs> kırk dört bin lira değil mi? Şansın olduğunu bilsen Türkiye'den doğrudan yürüyeceğin ünlü isim kim? Bildiğim kadarıyla şu an bir birlikteliğin var senin zaten.
Yok, biz bu konularda rahatız ya.
Yapma değildir be. Hocam gerek yok.
Papi'nin kliplerini izleyince anlarsın ne kadar rahat olduğumuzu. Bak bir isim vermeyeyim, üç isim vereyim. Genç olsaydı Türkan Şoray.
O sayılmaz.
Ge Ge
Hayır o yok. Öyle yok. Yaşıt. Yaşıt abi yani şimdi Türkan Şoray falan öyle yok. Kalkıp Kibariye falan değil.
Niye? Alizade Barış Manço bugün yaşıyor olsaydı direkt yapıyor ya. Biz diyemiyor muyuz?
Ne yapıyor? <laughs>
Böyle yapıyor ya işte. Hayatta da yapamadığım bir hareket. Ne oluyor? Biz, biz Türkan Şoray'a yazamıyor muyuz yani?
Bir daha. <laughs> Bir daha.
Alizade, Alizade Barış Manço'ya yazabiliyor da ben Türkan Şoray'a yazamıyor muyum yani?
Hadi senin için bak çekiyorum bir tane daha.
Evet çek.
Hay koyayım ya.
Teşekkür ederim.
Yatak odandaki en küçük düşürücü şey nedir?
Oo penisim! Penisim! Öyle diyecek şimdi. Söyle.
Yok ben de şimdi kendiminkini söyleyeyim. <laughs> Keremcim teşekkürler cevabın için.
<laughs> Çok iyiymiş ya.
Keremcim açıklaman için teşekkürler.
Evet.
Ben de şimdi kendi yatak odamdaki en küçük düşürücü şeyi söyleyeyim.
Dinliyorum.
Bilgisayar masam çok eski, ondan çok memnun değilim. Herkesin derdi başka. Teşekkür ediyoruz. Sahnenin ortasında müziksiz dans etmek mi? Bir de şu mısırları yerken yarısını yere dökmemek mi? Koyayım.
Bana bugüne kadar söylenilen yanlış isimler de çok iyi. Çocuğun biri o Tipo dedi mesela. Ha Tipo.
Tipo.
Tipo da iyiymiş bu arada.
Tipo iyiymiş. Tipo güzel ya. Papi'den iyi gibi <laughs> bence.
Aa, sen Papi'nin çükünü ye ya. Bayağı çükünü ye Papi'nin yani.
Yatak odamdaki en utanç verici şeyin ne olduğunu biliyoruz zaten artık yani.
E insan utanır tabii ki.
O yüzden <laughs> yani bence kimse merak etmiyor.
Oğlum ayıbın büyüğünden utanılır.
<laughs>
Anladın mı?
Şu an içinden şey diyorsun değil mi? Yat- gece yatağa yatınca şey yapacaksın. İşte ne koydum orada böyle.
Şu an diyorum evet. <laughs>
Konsere gitmekten hiç hoşlanmadığın bir şehrin ismini vermek mi? Fanustan bir ceza çekmek mi? Öyle bir şehir yok demek yok.
Var.
Söyleyeceğim mi?
Var. Konya.
Abi emin misin?
Eminim.
Söylemek istediğine.
Eminim. La Konya'ya gittim aç kaldım lan. Hiçbir şey yemedim. Her yer nereye gidiyor? Etli ekmek. Etli ekmek. Resmen mecburen böyle fast food zincirine gittik ya böyle. O kadar uyuz oldum ki lan yiyecek hiçbir şey yok.
Teşekkür ediyoruz abi. Vallahi ters köşe yaptın bize.
Ay içireceğim sana o sirkeli kolayı.
<laughs> Yok. Banka hesaplarında toplam ne kadar olduğunu göstermek mi yoksa ceza çekmek mi? Bunu bu arada bugüne kadar bir kişi gösterdi sadece.
Kim?
Şanışer.
Harbi mi?
Ama şey abi işte her bölümde gıybetini yapar olduk aslında.
Çok mahrem bir şey. Ben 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 yap, yaptırma gidiyorum.
Evet evet abi direkt çekilmek üzerine zaten.
Sıç.
Öyle bir ceza koymuş ol olamayız gibi.
Yok gerçekten onu, onu iç diyor. Olmaz.
Oo.
Midem delinir kız.
Oo.
Hem kola hem sirke. Deli misiniz?
Abi gelsin içsin.
Ben ondan bir yudum alırım. Tamam mı? Bir yudum alırım.
Sen sahtekarsın. Sahtekar seni.
Çu çuğunun şerefine. O kadar da kötü değilmiş lan.
Abi. <laughs>
Jelibon gibi oğlum tadı.
Abi biz her hafta değişik bir şey hazırlıyoruz böyle bir şey.
Vallahi jelibon gibi tadı.
Dikey videoda kanalın en çok izlenen short videosu senin çekiç başlı köpek balığı.
Bilmiyorum ama
<laughs>
Abi mükemmel bir video.
çekiç başlı köpek balığını bilmek zorunda da değilim. Bana palamutu sorsam bilirim. Uskumruyu sorsam bilirim. Yani çekiç başlı köpek balığını bilmiyorum.
Ya Erdal Ay Pro.
Hatta ben onun yorumuna girdim. Birisi bana yazmış ki cahil cühele Allah belanı versin.
Orada bir şey daha vardı. Balon balığı vardı.
Balon balığı. Sen biliyor musun dayı balon balığını?
O da çok biliyorum.
Nazas biliyorsun ama.
Kanka tüm ülke biliyor bu arada yani sen.
Oğlum balon
Sen biliyor musun abi balon balığını?
Biliyorum tabii ki Furkan.
Abi ben bilmiyorum pardon yani.
balon balığı zaten isminden belli değil mi nasıl bir şey oldu?
Balon balığı.
Balon gibi balon işte. Bir de şey vardı, vatoz vardı herhalde.
Falan falan.
Vatos.
Vatozu da bilmiyor. Vatozu da bilirsin be adam.
Bilmiyorum abi ne var ya?
Şu an hala gözünde canlanmıyor değil mi?
Hayır.
<laughs>
Balon balığı sadece aklıma geliyor. Nasıl bir süredir dinlemedin abi?
Hafızamızdan çıkmış. Sen her gün o şarkıyı mı dinliyorsun?
Nasıl yani dinlemediğini anlamadım yani.
Her gün dinlemiyorum da haftada bir denk geliyorum yani.
<laughs>
Haftada bir denk geliyorsun ve sana Astral'in tegi var mı o şarkıda diyorsun.
Dur abi burada bir şey var.
Küçük bir şaka yaptık sana bak.
Bravo dur mısır çıktı. Bravo abi. Bravo. Gene gene bir şaka, cinsel bir şakaya denk geldik ama. Tövbe estağfurullah.
Furkan'ım ben de şaka yaparak para kazanıyorum ben. Ne yapayım ya? Bunları değerlendirmek zorundayım ben.
Hat-trick oldu ama.
<laughs> Türkiye'den asla dinlemem dediğin rap sanatçısı kim? Polemiğe gerek yoktur hocam be. Yeni olaylardan çıktın daha tazecik.
Benim aklımdan neler geçiyor. Oo, söylesene oğlum.
Oğlum aklıma biri gelmedi. Var ama bir ton var ama şu an aklıma gelmedi.
Hadi söyle o zaman. Tamam. Ben, sen çok istedin. Ben dikeyde beş milyon izlenmeden vazgeçmiştim. Buyur hocam.
O kadar dinlenir diyorsun yani abi. O kadar izlenir diyorsun.
İzle, izle, <laughs> izlenebilir.
O zaman çekelim abi.
<laughs>
Dur. Ya da söylesek mi koyayım ya?
Ya delikanlı adam söyler ama sen söylemek istemiyorsan bir şey değil.
Söyle ya.
Neyin peşindesin abi?
<laughs>
Neyin peşindesin? Kim var lan? Ya ben bunu söylerim, reklam olur harbiden.
Demek istemiyorsan çek.
Evet.
Polemiğe gerek yok. Allah'ım ne olur.
Oyun bitene kadar yanındakilere sevgilim diye hitap et.
Ha şimdi daha mı iyi oldu?
Ya harbiden ya.
<laughs> Sana sana dedim ki sana dedim ki söyle o ismi dedim.
Allah kahretsin ya.
Bir şeye atladınız bu arada. Her cümlede yazıyor.
Her cümlede evet. Cezalı sorular bitene kadar mesela bana böyle yapacaksın.
Ben hayatım boyunca sevgilim diye hitap etmedim ama.
Hiç zerre umurumda değil.
Ben miyavladım yirmi saniye boyunca burada.
Adam burada.
Sevgilim mi diyeyim oyun bitene kadar?
Miyavladım.
Bu arada Ernana'ya da bana da yani sevgilim çekiyorum, sevgilim yapıyorum, sevgilim tepeki, sevgilim teşekkür ederim, sevgilim hayatım.
Ben miyavladım kardeşim, demek
Abi
Eğer ki
zorundasın.
vallahi babam çok kızar ya.
<laughs>
Yapmayayım ya.
Oğlum miyavladım diyorum ya. Miyavla.
Miyav.
Böyle mi miyavladım?
Yo. Miyav mı yapmam lazım illa? <laughs>
Furkan'ım cezalarda pazarlık maalesef yapamıyoruz.
Ben de miyavlayayım on saniye.
Miyavla.
Onu zevk için yapmak istiyorsan <laughs> tabii ki yapabilirsin.
Lütfen.
Yani ona bir şey diyemem.
Ne zamana kadar geçerler bu?
Cezalı üç gün devam ediyor. <laughs> Yani cezalı sorular bitene kadar.
Tamam abi.
Sevgilim alayım.
Şu an mı demek zorundayım? Abi o zaman kafana bir çek şuraya bakarak değil mi abi ya? Sana da demeyeyim.
Sevgilim.
Söyle.
Sevgilim.
Efendim.
Ya hayır ya. Hayır ya. Ben niye bir ceza almak zorundayım ki?
Çünkü bu cezalı sorular.
Sevgilim.
İs, ismi söylemedin.
Söyleseydi ki elemanın adını keşke.
Sevgilim.
Sevgilim ama onu lütfen.
Sevgilim. Allah kahretsin ya.
Sevgilim.
Bir sonraki soruya kadar o indirim yapalım.
Sevgilim.
Sevgilim.
Sevgilim. Bir sonraki soruya kadar indirim yapalım.
Sevgilim.
Bakarız hayatım. <laughs>
Hayatım hayatım değilim ben amına.
Türkiye'den asla dinlemem dediğin rap sanatçısı kim? Kameraya doğru söyle.
Çok var.
<laughs> Sesli.
Telefondan rastgele birini arayıp Elveda bir verse'ünü oku. Ben Elveda bir verse'ümü bilmiyorum öncelikle.
Açarız Google'dan kankacığım. Hiç sen dert etme. <laughs> Güzel canını sıkma sen.
Ya.
Ben açtım Google'dan sözleri.
Tamam.
Kimi arayacaksın?
Bilmiyorum henüz.
Kim olduğunu söyle.
Hoparlörü mü almam lazım peki?
E, yok kanka. E, tabii ki yani.
Alacağım ha.
Tabii.
Aldım hoparlörü. Sarp'ı arıyorum arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Beni merak ediyor musun? Acaba o çocuk her istediğinde geliyor mu? Seni unutmayı ben her defada deniyorum ama olmuyor. <laughs> Diyorlar ki senin belanı s**eyim Doruk. Kanka ya. Anladın değil mi? Abi rezillik yapayım. <laughs>
Canım kardeşim benim.
İyisin değil mi kankacığım?
Oğlum kapatsana. <laughs>
İşte kapatsana falan diyorlar. Kapatıyorum hadi.
Hadi iyi çekimler.
Sağ ol kankacığım. Bay bay.
Niye o cümleyi okumadın kardeşim?
Oğlum asıl benim yarım saattir konuştuğum şey. Bir de o şeyin ilk dört bölümde çıkması ya.
O cümleyi <laughs>
Hani böyle koskoca altı seri var ve ben bir satırdan <laughs> lazım.
Ve o satırda bu dört satırdan bir
O dördüncü satır. Kaç kere benim böyle çok ağır sarhoş sahneye çıkmışlığım var. Sonuçta normalde ana sahne Şanışer ve çoğu insan onun için bilet alıp gelmiş.
Biri geliyor, orada.
Biri geliyor ama <laughs> şey no bir S T. <laughs> Yani böyle <laughs> o disipline çok uzak ya.
No bir S T oğlum ya.
Kanka ben No birin çok seviyorum o yüzden. Gel dalga geçmiyorum bu arada, çok seviyorum.
Anladım, anladım. Evet kanka.
Benim ünlüm işte.
<laughs> Günlük bir rutinin.
Bu ara evdeyim.
Rutin mi lan?
Evet, ev benim için artık rutinim oldu yani.
Evde olmak bir rutin.
Ya P S FIFA, FIFA.
FIFA oynuyorsun.
FIFA oynuyorum.
Ulan hiç beklemem senden. Bayağı kariyer.
Sen beni şaka zannediyorsun.
<laughs> Sen bizi şaka yaptık diye falan sen bizi.
Tabii, <laughs> tabii.
<laughs> Sen bayağı kariyer modunda kart açmalar falan.
Şey değil. Evet evet. Ya yo, şey oynuyor. Yo yo onun değil ya. <laughs> Onu daha keşfedemedim.
Aman bulaşma sen.
Videolarına denk geliyorum ya.
<laughs> Hayır hayır aman kanka.
İşte kart açıyorlar falan.
Aman kanka biz bulaşmayalım.
Niye orada da mı para var?
<laughs> Evet kanka.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsunuz ya?
<laughs> Hadi ya iyiymiş be falan.
Abi şey keşke bilseymişim.
Senin asker gitmen daha vardı o zaman.
Oğlum hikaye çorba oldu. Bir dakika. En son kütüphanedeydiniz oradan.
Bir dakika. Hayır oğlum o işin latifesi kanka, makarası.
Ya.
Ha, hiç tanışma yok mu kütüphanede?
Yok yok kütüphane yok ya.
Yok yok yok. Ben Tefo Instagram'da...
Oğlum on beş dakikalık hikayeyi götünden mi uydurdun? <laughs> Hepimiz dinledik hikaye. Hiç kütüphane yok mu? Oğlum nasıl? Kütüphane müdürlüğü.
<laughs> Yalan kanka.
Oğlum sen dolandırıcısın ama sen sahtekarsın yani, anladın mı? Bu, bu başka bir seviye.
Bir çocukluk arkadaşımla ben bu kadar samimi olamam yani, öyle söyleyeyim.
Hmm, e abi işte o kişisel, evet abi.
Çünkü şöyle yaklaşık iki üç yıldır beraberiz. Konserlerde olsun vesaire sürekli konserlerde mesela büyük yatakta beraber yatarız. Ayrı, ayrı yatmıyoruz mesela odada. Kanka oğlum yanlış anlamışsın, onu demeye çalışmıyorum oğlum bak.
Adam böyle yapıyor, vereceğim bilgiyi s**eyim.
Yeah.
Oğlum hani samimi hani samimi ortam her şeyi anlat demedim mi oğlum?
Bunu niye söylüyorsun ama?
İnsanlar bunu merak etmiyor bizim hakkımızda.
Kanka, bir buçuk milyon kişi izlediği zaman da ayrı düşürürsen benim için sorun ya. Biz kışın mesela sarılır uyuruz
Kanka vallahi. Hayır hayır.
Sarılıyor. Yani
sıcacık falan diye.
Hayır hayır.
şey ateş altında
Şey yastık olmaz, ben arama sıkıştırırım. <laughs> Araya sıkıştırırım falan.
Baba çok özel hikayeler bunlar, bilemedim. Türkiye'den asla dinlemem dediğin rap sanatçısı kim? Kameraya doğru söylemek mi, fanustan bir ceza çekmek mi?
Söylerim ya direktman. Aspova hayatta dinlemem. Dinlemem kanka.
ne bileyim.
Müziğine saygı gösteririm ama dinlemiyorum ya. Bana hitap etmiyor müziği.
Allah yolunu da açık etsin bu arada.
Aa, aynen öyle. Bak benlik bir durum değil yani, onu diyorum.
Niye durdun öyle baktın? <laughs> Aspava'nın arkadaşı mısın?
Arkadaşım da <laughs> o sorun değil bu arada yani.
Çıkarıyormuş gitarı tak tak.
Ya, ulan burada Aspova'ya laf söyleyen adamın falan. <laughs> Sahnenin ortasında müziksiz dans etmek mi, fanustan bir kağıt çekmek mi?
Şu an mı? Kanka bu soru değil ama ya. Aga var ya ayıp ha, yemin
Evet var mı?
<laughs> Adam değilsiniz adam falan.
ediyorum ki. Vallahi ayıp ama.
Koşarak çıkıyor programdan.
Emrullah burada komple var abi, sen de müdahale etmiyorsun.
<laughs>
Oyun bitene kadar karşındakilere her cümlende aşk tutum diye hitap et. Kanka ne alaka ya?
Şimdi şöyle,
Allah aşkına
Tamam.
şimdi şöyle,
bunları kim yazdı ya?
Bak şansa tek ceza kal.
şimdi şimdi şöyle, şi, şimdi şöyle.
O neydi ya? Bu ne bana?
Bir daha sakın aşkitomsuz cümle kurma bu arada. Mesela aşkitom nasılsın? Aşkitom teşekkürler. Aşkitom şöyle.
Oğlum babam izleyecek bunu ya. Hiç konuşmam ben de.
Buyurun hocam. Konuşan aşkitom.
Tamam sevgilim.
<laughs> O kanka senin içinde varmış ama.
Oha oha. Pardon. İç, içimde sulu çıktı ya.
<laughs> İçindeki o ortaya çıktı. <laughs> Rap Show'un üçüncü sezonunun komik anlar bölümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım izlerken yüzünüzü güldürebilmişizdir. Biz çekerken de o zaman çok eğlenmiştik. Şimdi böyle izleyip böyle bir kolaj haline getirince de çok eğlendik. Yorum atmayı, abone olmayı, zili bildirimleri açmayı unutmayın. Bunlar Rap Show'un gelmesi için çok önemli şeyler arkadaşlar. Yeni sezonlarda yeni bir haftaya diyemiyorum ya, haftaya yeni bölümle görüşmek üzere diyemiyorum ya. Onun bir böyle bir burukluğu var. Yeni sezonlarda, yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bye. Bye. Bu ne? <laughs>